İPARD kapsamında Şevketi Bostan tohum ekeceğiz. Şevketi Bostan tohumu bunlar. Ee, ekecek olduğumuz yer sekiz bin metrekareye yakın. Ee, bunu mimzarla ekeceğiz. Ee, tohumu Ege Tarımsal Araştırmadan aldık. Onların tariflerine göre ekeceğiz. Çünkü, çünkü köyümüzde ilk defa ekiyoruz. Nasıl yetişir, nasıl ekilir onları bilmiyorduk. Onları biraz öğrendik. Gübreyle karıştıracağız. Tohumumuz bu. Mimzarımızda da sıra arası geniş olsun diye şu şekilde bir karton yapıştırdık buraya koli bantlarıyla. Diğer şeylere tohum gitmesin diye. Bir de buraya iki sıra arası karton mesafesi olacak. Diğer şeyler boş olacak. Ee, şimdi tohumu karıştıralım gübreyle. Ondan sonra tarlamıza ekmeye gidelim. Gübremiz de bu, tohumumuz bu, kovamız da bu. Tohumumuz bir kilo, dakara yüz elli gram kadar atacağız. Ekelim bakalım nasıl olacak, sonucu göreceğiz. İlk defa ekiyoruz Konya bölgesinde. Bu Şevketi Bostan sıcak iklimde, Ege'de, Akdeniz iklimine daha uygun bir bitki. Burada yetişip yetişmemesi konusunda Ege Tarımsal Araştırmacılarla görüştük. Temmuz Ağustos ayı gibi ekin dediler. Orası soğuk. İklime uymaz için bir ekin dediler. Bakalım bakalım ekelim bakalım nasıl olacak. Şevketi Bostan tohumumuz bu şekilde gübreyle karıştırdık. Kovaları da şimdi götürüp ekeceğiz. Şevketi Bostanımızı ekiyoruz tarlamıza. Şu şekilde kutuları deldik. Kutunun altını tek gözlük gitsin diye kutulara doldurduk gübremizi. Gübreyle karışık tohumu kovalardan kovalarla doldurduk. Şimdi sık sık takviye yaparak, doldurarak kutularımızı ekeceğiz tarlamızı. Tarlamız burası. Şimdi gübremizin ayarını da yapalım. İmzarımızın ekime başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şevketi Bostanımızı ekiyoruz. İmzarımız on sekizlik ama sadece iki gözünde ekiyoruz. Kutu koyduk iki göze, onlarla ekiyoruz. Diğerleri boş, boş geliyor. Sonucu göreceğiz bakalım. Uyacak iklim olarak buraya uymayacak mı? Nasıl yapacak bakalım bakalım. İnşallah uyar. Tohumunu yetiştiririz, şey, kökünü alırız.